Korksak polis olmazdık be.
Komiser yardımcısı Hüseyin Korkmaz, "Kral çıplak" dedi, yaka paça polis otosuna bindirildi.
Kral çıplak.
Polise yönelik 3. dalga operasyonunda gözaltına alınan Korkmaz'a yönelik bu sert hareket herkesi üzdü. En çok da Güney Koreli eşi Leyla Korkmaz'ı.
Ya tabii ki üzülmez miyim <laughs> eşi olarak, yani eşime şiddet bir hareket yapılıyor. Ama yani ona arkandayım, yani gurur duyuyorum. Yani öyle olmasına rağmen onları haksızlık yapıyorlar eşime. Hiçbir suçu yokken yani öyle bir hareket yapılması doğru değil.
Leyla Korkmaz 2 gündür bebeğiyle birlikte önce emniyet, sonra adliye önünde saatlerce bekledi.
İnşallah hayırlısıyla serbest bırakılır. Yani bekliyoruz. Yani her zaman biz onların arkandayız. Gurur duyuyoruz.
Koreli Leyla ile Hüseyin Komiser'in hikayesi filmlere senaryo olacak türden. Aydınlı polis evlenmek için Koreli bir eş istemiş. Annesinin bulduğu bütün kısmetleri geri çevirmiş.
Ya nedense eşim bir Koreli ile evlenmek istiyormuş. Yani bir sürü kişiyle görüştü ama işte hep içinde bir yabancı Koreli ile evlenecek gibi yani bir his var falan demiş. Yani ben de o arada Kore'deydim.
Tam da o sırada bir Koreli heyet polis akademisinde incelemelerde bulunmak için Türkiye'ye gelmiş. Oradaki bir profesör aracı olmuş. Kore'deki eşiyle internetten yazışmaya başlamış. Sonrası çok hızlı gelişmiş.
Yani eşim sonradan Kore'ye geldi. Ailemle tanıştık. Nişanlandık. Biz 3 ay içinde evlendik.
Genç polis ve eşinin mutluluğunu taçlandıran olay, Leyla Hanım'ın kızları Dilhuba'ya hamile kalması olmuş.
Bu operasyon çocuğu. <laughs> Operasyon sırasında doğdu. Şimdi Dilruba.
Adı ne?
Dilhuba'nın doğumu tam da 17 Aralık yolsuzluk ve rüşvet operasyonuna denk geldi. Mali şubede görevli polis baba, Türkiye'nin en büyük yolsuzluk operasyonu üzerinde çalışırken günlerce evine uğrayamamış.
Doğuma gelemeyebilir diye yani bana hakkını helal et falan diyordu eğer gelemezsem operasyondan dolayı. Ama operasyon çok önemli. Yani bunun ufacık bir sıkıntı olursa yani ben vatana, milletin hakka girerim dedi. Onlarla helalleşmesi çok zor dedi.
Güzeller güzeli Dilhuba 3 Ocak'ta doğdu. Ondan sonra ise emniyet içindeki atamalar yüzünden aile zor günler geçirdi. Ve son olarak 1 Eylül'de polis baba gözaltına alındı.